Minecraft her yıl Nisan'ın birinde diğer sürümlere benzemeyen bir sürüm çıkartıyor. Her şey patateslerden oluşan dünyalardan tutun veya sadece bir eşya tutabileceğimiz dünyalardan. Ama bu seneki sürüm diğerlerinden daha farklı. Craftmine. Bu sürümü diğer sürümlerden farklı tutan şey ise bu gizli kapılar. Bu sürümde yaratıcılık moduna geçmek yasak olduğu için kapıların arkasında ne olduğunu bilemiyoruz. Ama bir şekilde yaratıcılık moduna geçsek bile kapıları açamıyoruz. Ayrıca bu videodaki amacım bu sürümü yüz Minecraft gününde bitirmek. Evet, başladık. Burada kalk sensörüne benzer bir şey vardı. Bu ne? Bu arada ilk defa oynuyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Memory Life, yani hafıza yolu. Buraya büyük ihtimalle ya, yani yarattığımız dünyaları koyacağız. Bakalım başka ne var? Bu ne? Burada bir şey gördüm. Kapı var. Door for the case. Anahtar ihtiyacımız var. Bu arada hiç video izlemedim. Şu anda Craftmine hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. İlk defa hangisini yapayım? Galiba buraya şey koyacağız. Taş koyayım. Nasıl gideceğim? Entering mine, entering mine dokuz sekiz. Ne oluyor? Yazı büyüyor. Yazı çok pis büyüdü. Abone olun bu arada. Oo. Envanteri kullanamıyorum. Bu ne? Ha, bunları şey yapabiliyoruz. Ücretsiz bir şey var mı bunda? Hepsi bir galiba. Ha yok, bu sıfırmış. Yumurta verdi. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Bu arada dünya normal dünya, yani ne farkı var? Ben pek anlamadım. Üretici kullanıyorum bu arada ilk defa, yani hiç kullanmadım şu ana kadar. Kömürün değeri kaç? sıfır iki. Biraz toplayalım kömür. Tamam, bu kadar yeter. Bu arada magma küplerin değeri kaç acaba? Bakacağım onunla. Bakayım burada var mı magma küpü? Yok. Aa, var. Bunun değeri kaç acaba? Daha sonra magma küplerin değerlerinin fazla olduğunu anladığım için bir sürü magma toplayıp çıkışa gittim.
Boğuluyor muyum? Şaka mı bu?
Full aradaydım. Ondan gelmiyor. <laughs> Şimdi. No longer living. Living mine. Yine büyüyecek mi bu? Bakın yazı büyümüyor bu sefer. Acıktım bu arada. Çok pis acıktım. üç yüz dokuz ex, X, S, experience konuşamadım.
Bayağı iyi bu arada ya. on üç level olduk. Şimdi U'dan vereceğiz. Ben bunları açtım bu arada. Hız galiba bu. Ee, learning. Bunları açalım. Bak, combat açalım. Gerisini de dona, donate edelim. Şimdi arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey var. Bunları kullanamıyor muyum? Kullanabiliyorum. Mining Surface World. Dümdüz dünya. Bakın. Bu olabilir. Abi bunu şu anlık istemiyorum. İnekleri koyalım. İnek de koyamıyoruz. Tavuk koyalım. Bir de bununla bakalım. Dur dur gitmeyelim. Heh. Bakın yazı çok büyüyor ya. Ekranım kadar oldu. Looking under the couch falanlı fistanlı bir şey. Tavuktan tavuk gelmedi yine. Ya şu envanterde craft yapamıyor muyuz da magma küpü ne alaka? Ben magma küpünü mü seçtim? Bunların value'su kaç? Oo, bunların value'su bayağı fazla. Bence bunlardan toplayalım bayağı bir. Aa, iki ite gitti. Yanlışlıkla vurmuştum bu arada. Siz vurmuyorsunuz değil mi? Vuruyormuşsunuz. Aa, Goas yeni dünya oluşum şeylere geldi. Bu arada dünya dümdüz. Bu dünyada ise çiçeklerin daha fazla value'su yani değeri olduğu için çiçek topladım. Aa, buldum. Arkadaşlar şuradan aşağı benim inmem lazım. Tabi bu ölmeden nasıl mümkün olacak? Hiçbir fikrim yok. Öldüm. Of, mine failed. Status lost. Ya arkadaş. Ama yani çok saçma öldüm. Bakın yine. Neyse P X yapalım bu sefer de. Mine üç. Bakalım bu nasıl olacak? Entering mine. Entering mine dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yine tavuk yumurtası. Bunlar hiçbir işe yaramıyor da. Ne biçim dünya oluşumu? Bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda gördüğüm en kötü dünya oluşumlarından bir tanesi ya. Bunu gerçi görsem oynayasım gelmez. Hızlı bir şekilde biraz domuz avlayacağım. Ocelot var bu arada. Aa, trop geldi.
Biraz gezelim. Bu dünyada hiçbir şey yok bu arada. Direkt öbür dünyaya geçeceğim. Bu dünyada X P bulamadım zannederken bir önceki dünyadaki X P veren çiçeklerden buldum ve çiçekleri toplamaya başladım. Gerisini de kısaltarak koyarım.
Aa, bunlar var. Bunları toplayayım. At bunları.
Bu arada bu portalları bulmak zulüm arkadaşlar. Portallar çıkmıyor ya. Yok yani hiçbir yerden çıkmıyor. Arkadaşlar buldum, buradaymış. elli saattir. Burayı var ya bulana kadar canım çıktı ama buldum. Bakalım. Living mine in one second. Biraz chunkları kısacağım. Şöyle sekiz iyi. dört bin doksan altı X P geldi bu arada. Tropi'yi şuraya koyacağım. Buralara koyalım. Mine üç. Şimdi öncelikle biraz X P yapalım. Lodestones. Oo, bu çok güzel bir şey. Starter Compass. Bunu da tabii ki seçerim. Son yedi level. Bunu da arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Buraya yükseltelim. Şimdi öncelikle ben bir tane sniffer istiyorum. Bir de bunlardan olsun. Bakalım. Şimdi nasıl bir şey olacak? Bunu da açalım da. dokuz level geldi ne? Ya bir yerden dokuz gelmişti tam da ya. Leveller gitti boşuna. Neredeyim? Heh. Bir şey söyleyeyim mi? Çıkışın yerini göstermesi çok güzel bir şey oldu benim için. Şimdi öncelikle sniffer'lar var. Şuradaymış bu arada. Ben şuradan size çaktırmadan biraz odun toplayacağım. Hız bunlar. Hızla alakalı. Crafting ha varmış. Tamamdır. Şu anda craft yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Bunları ben niye yapamıyorum? Aa kram. Oo, büyü masası geldi. Bunun valusu kaç? Valusu yokmuş. Ama hala craft yapamıyorum. Çok saçma.
Yemek çok sıkıntı ya. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani sıkıntı olan hiçbir şey yok da. Allah, görmedim yani, çok kötü jumpscare yedim. Of of, bura var ya, burada ne biçim valu kasılır. Bu ne? Kaç valu? sekiz. Bir şey söyleyeyim mi? sekiz. Yosun ne kadar? üç. Çok iyi. Ben biraz kasayım şöyle. Bir şey söyleyeyim. Yetişirim ya. Blok tasarruf etmeye çalışıyorum da mecbur yosun kullanacağım. Buradan düşsem ölmem. Of, yarım kalp. Size bir şey söyleyeyim mi? Buradan çıkarsam acayip clutch olur. Geldim galiba. Hayır. Hayır, ne olur ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Ne olur. Hadi. Yes be. Of, son saniye. Bir şey söyleyeyim mi? Az kalsın ölüyordum. Sesim gitti bu arada. Şimdi arkadaşlar şunu koyayım. Yükselteceğim. Son az kalsın ölmüştüm bu arada. Combat'tan şunları da alacağım. Bunu alacağım. Sonrasında bunları alacağım. Kaç levelim kaldı? Bir levelim kaldı. Burada da ucuza bir şey var mı? Biri. Bir tane. Bu var. Tamam. Bu ne? Enderman diye bir dünya açıldı. Arkadaşlar kendi kendine açtı. Bunu ben yapmadım. The Enderman is particular. Enderman partikülleri mi? Partiküller ne alaka? Enderman partikülleri olacakmış herhalde arkadaşlar.
The Enderman spawns mı? Ne oluyor ya? Kanı kökledi bilgisayarım, bir dakika. Bu arada kalkan çalışmıyor. Baksanıza. Böyle çalışıyor mu? Böyle de çalışmıyor. Kalkan çöp o zaman bu dünyada. Kaç bununki? İki mi? Aha, Enderman. Aa, kalkan çalışmıyordu, dur. Ya ama yani daha hiç gelişmedim ki. Aa, bitti. Bu kadar mıydı? Bu kadarcık şey için mi geldim ben buraya? İyi. altmış X P geldi. Zaten hiçbir şeyim yoktu ki. Aa, anahtar verdi. Bunun neyi açıyoruz? Open. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Şimdi Enderman'i de koyayım şuraya. Şöyle. Şimdi bakalım. Bunlar öldünce ne veriyor? X P verdi bayağı bir. Speedrun got a fast. Bu neydi acaba? Speedrun diye. Aa, hız iksiri verdi. Şunlar vardı envanterde. Var, normalden daha fazla vuruyoruz bu oyun modunda. Onu sevdim bakın. Şuradan hemen bir çıkalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bunları da toplayabilirim aslında. Trophy verdi. Çok az X P verdi çünkü hiçbir şey toplamadım. Bundan sonraki on beş Minecraft gününde hiçbir şey olmadı ama son gün bir sürü ganimet geldi. Bir sürü zümrüt blok geldi. Ve direkt o sahneye geçeceğim çünkü edit yapmaktan o kadar fazla sıkıldım ki sizi de sıkmak istemiyorum. Ondan direkt o sahneye geçiyorum. Hızlı bir şekilde şu mağaranın arkasına gitmem lazım. İhtimalle mağaranın arkasında. Ve ben acıktığım için mecbur ne yapacağım? Sudan tırmanacağım. Sudan da tırmanırken aç olduğum için hiçbir şey yemeyeceğim. Tahmin ettiğim gibi değil mi? Çok tehlikeli bir şey deneyeceğim de inşallah ölmem ya. Bismillah. Öldüm. Of ya.
Ya. Çok da uğraşmıştım arkadaşlar ya. At gitsin, bu ne ya? Çok sinirlendim. Rastgele koydum. Hadi. Arkadaşlar bununla bayağı bir kasıp geleceğim ya. Ve bom. Ne? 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 Arkadaşlar bir tane zümrüt blok bulmuştu. Ay, bir tane bir zümrüt blok buldum. Ve bayağı o şeyi topladım. Bu kadar verdi. Kayıt açmayı unutmuşum. Oo! Bu ne? Yüz level oldum. Kaç X P verdi? yüz yirmi bir milyon mu? Ne bu? on iki milyon mu? Ne verdi? Var ya, bu dünya adam şu anlık. Bütün yükseltmeleri fullleyeceğim şimdi, izleyin. Hala bitmemiş bu arada. Şimdi öncelikle tabii ki de şunları fullleyeceğim. Tamam, fullledim burayı. Sonra şunu fullleyeceğim. Tamam, üç level kaldı. Kaç tane şey açtım kim bilir. Biraz da şuraya donatledik. Açtım. Şu anda var ya arkadaşlar, çok iyi oldu bu. Hala bitmemiş. yetmiş level oldum, ne? Rastgele açtım. Her şeye basıyorum. Her şeye bastım, şu anda ne olacak hiçbir fikrim yok. Ne verecekler mesela? Oo. Bu ne acaba? Şey verdi. Çok... Ya nasıl öldüm ben? Neyse. Birazcık şuna bağışlayacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu çok beğenirseniz devamını çekerim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.